Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir gözleme yapacağız. Patlıcanlı gözleme yapacağız bugün. Tarifime geçmeden önce abone olmayı lütfen unutmayalım. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok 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 mutlu olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve hemen tarifime geçmek istiyorum. Burada altı adet patlıcanım var. Birisinin kafası biraz çürümüştü, onu aldım. altı adet sayılır. Hamurunuzu ne kadar yaparsanız o kadar patlıcan doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle patlıcanlarımı alaca şekilde doğruyorum. Çok minik minik doğrayacağız patlıcanlarımızı. Son patlıcanımı doğruyorum arkadaşlar. Patlıcanımı doğradıktan sonra üzerine tuz döküp biraz suda bekleteceğim, kara suyu çıksın diye. O esnada biz de hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ki o da birazcık bu pişinceye kadar o da birazcık dinlenmesi gerekiyor çünkü. Şöyle şu şekilde patlıcanlarımız, tabii bu biraz çok görünüyor ama pişince azalacak. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tuz döküyorum bolca. Suya koyup bekleteceğim. yirmi dakika beklemesi gerekiyor. Hamurumuzu şimdi yoğurmaya başlayalım. Yumuşak güzel bir hamur elde edeceğiz. Şöyle ortasını açtım. Şöyle tuzumu atıyorum. Bu arada arkadaşlar ben e, yedi su bardağı, yedi su bardağı un koydum. Biraz çok yaptım. Leğenin niye bu kadar büyük demeyin. E, çünkü e, çok yaptığım için anca yoğuracağım bunu da. E, biraz e, buzdolabına atmak istiyorum, dolaba, difrize. Biraz daha arkadaşlarıma vermek istiyorum, komşularıma. O yüzden birazcık çok yoğuracağım. Ben bu kadar koydum. Siz de ne kadar arzu ederseniz, kaç kişiyseniz evde o kadar koyabilirsiniz. Hamurumuzu iyice pürüzsüz bir kıvam gelinceye kadar yoğuruyoruz. Güzelce güzel bir hamur elde ettik. Şu an kıvamı çok güzel. Hamur iyice toparlandıktan sonra un koymuyoruz artık. Şöyle yırta yırta güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Çok güzel bir hamur oldu. Bu şekilde mis gibi hamur. yirmi dakika bekleteceğiz. yirmi dakika sonra İnşallah başlayacağız. Öncelikle içimizi pişirmeye başlayalım. Hamurumuz dinleninceye kadar içimizi pişirmeye başlayalım. Burada dinlensin. Hadi içimizi yapmaya başlayalım biz. Evet, tenceremin altını yaktım. Tava almadım çünkü patlıcanım çok olduğu için tava kullanmayacağım. İçinde iyi çevrilmez diye arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Biliyorsunuz patlıcan yağı çok seven bir sebzemiz. Ee, üç tane sivri biber ve iki tane soğanımı ince ince doğradım, küçük küçük. Onları önce şöyle bir sararıncaya kadar, rengi dönünceye kadar kavuracağım. Biberimin ve soğanımın rengi döndü. Şimdi bir yemek kaşığı tatlı biber salçası, kapya biberden olan tatlı biber salçasından ekliyorum. Şöyle iki tur karıştırdıktan sonra patlıcanlarımı sıkıp içerisine atacağım. Evet. Salçamı kavurduktan sonra şimdi sıkıp sıkıp şöyle patlıcanlarımı içine atacağım. Üzerine küçük küçük doğradığım domateslerimi ilave ediyorum. Biraz pul biber koyacağım. Şöyle karabiber. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz koyuyorum arkadaşlar. Hiç karıştırmadan bu şekilde altını kısıyorum. Bir yirmi dakika kendi suyunu verip çekinceye kadar bekliyorum. Şöyle yirmi dakika geçtikten sonra tenceremin kapağını bir açtım. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Tüm malzemeler iç içe bir geçsin. Evet. Patlıcanımız harika gözüküyor. Mükemmel gözüküyor. Çok güzel pişmiş. Patlıcanlarımız pişinceye kadar hemen hamurumuzu şöyle bezeleyelim. Biraz daha bezeli halinde duracak çünkü düşsün. Düşünce daha güzel açılacaktır. Baksanıza arkadaşlar, çok güzel bir hamur oldu. Sakız gibi. Bu şekilde bu kadar bu kadar bezelerimizi yapalım şuraya. Un serpelim altına birazcık. Şunun içine koymak istiyorum ya leğenim. Burada rahat açmak istiyorum. Tezgahımın üstünde şöyle.
Bir sıra doldu. İkinci sıraya şöyle üstüne un döküp diğer hamurlarımın üstüne bu buna yapışmasın diye, üsttekiler alttakilere yapışmasın diye bir sıra un döküp tekrar bezelemeye devam ediyorum. Evet, hamurlarımız bu şekilde bezeledik. Şimdi kapağını kapatalım. Bir on dakika bekletelim güzel açılması için. Evet, hamurumuzu açmaya başlayalım. Çok güzel düşmüş hamurumuz. Yani açılacak kıvama gelmiş. Şöyle altına üstüne un döküp Bismillah deyip başlayalım inşallah. Tavanıza göre yapın bezelerinizi. Ben sacda yapacağım için bezelerimi birazcık daha büyük tuttum. Tavanız ne kadarsa ya da sacınız ne kadarsa büyüklüğüne küçüklüğüne göre bezelerinizi büyütüp ya da küçültebilirsiniz. Bu incelikte yeterlidir. Benim gibi yalnız yapıyorsanız birkaç tane şöyle biriktirin. Ondan sonra hepsini birlikte pişirmeye geçin. Şöyle içini açtıktan sonra yufkalarımızı içini güzelce şu şekilde koyuyoruz. Yarım ay şeklinde üzerine katlayacağız. Şöyle üzerine kapatıp yanlarını isterseniz kesin, isterseniz bu şekilde bastırın. Kesmemize gerek yok. Şöyle bastırın, güzel yapıştırın.
Bakın arkadaşlar, çok güzel kabardı. Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz böyle bitti. Şöyle hemen iç kısmına şöyle peynirli bir tane kesmek istedim. Harika olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. İçi falan güzel pişmiş, mis gibi. Evet, bu peynirli. İnceliğine ve yumuşaklığına bakın. Yumuşacık, pamuk gibi. O kadar güzel oldu ki, mis gibi oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muhakkak denemelisiniz yani. Mükemmel ötesi oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Güzel bir gözlemeyle veda ediyorum. Patlıcanlı, peynirli, ıspanaklı, patatesli, nasıl istiyorsanız, neyle yemek istiyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Harika oluyor. Gerçekten mükemmel oluyor. Ve lütfen bu patlıcanlıyı muhakkak deneyin. Pişman olmayacaksınız. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir başka tariflerde görüşmek üzere. Lütfen bildirim zillerinizi açık tutmayı ve videomu sonuna kadar izlemeyi, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.